Aynen. Woo! İşte bu bebeğim.
Berk Salih sen de indirsene kanka.
Ne kanka? Bir şey mi dedin Cyber?
Yo ben bir şey demedim.
Aç mısın?
İndiriyorum.
Berk Salih sen de indirsene kanka. Hah.
Aç mısın?
İndiriyorum kanki.
Aç değilim. Yarrak yedim kocaman doydum böyle adam amımıza koydu bizim.
Mehtap'ın bana WhatsApp'tan yazdığına bak. Aşkım kapını kapat sikmeyeyim.
Beyaz girdi. Tamam beyaz girdiyse şöyle oluyor. Çizgili mi soktun sen? Şuradan benim bir free topum var ya. Hatta şöyle sert sokayım. Bak bak. Bak.
Ah be.
Çok çok hızlı vurdum ya.
Duvarladı Mete burayı. Duvara bak amına.
Saybo. Gitti ki amına koydum. Eyvallah.
Ne var lan?
Biz bu hayatta ha.
Ne oldu?
Kanka skordan sonra şey girek mi lan?
Ne?
Şey.
Ya kanka benim bütçemi iki buçuk saatlik ödedin.
Lan oğlum hadi lan altıya beşe kadar dur lan, dörde kadar beşe kadar.
Lan benim bütçeyi iki buçuk saatlik ödedin.
Tam dörde kadar lan, dörtte kapatırsın, yayın açarsın sen dörtte.
Tamam tamam o zaman.
Tamam,
tamam, tamam.
Onu aldım. Ya ananı sikim öldüm ya.
Ben giriyorum lan.
Vuramadım, yemin ederim gülmekten vuramadım.
Geniş bayağı.
Ortaya bir tane ses geçirmeyen panel lazım. Ortaya.
seksen mi?
Şey pardon bir seksen diyorum. yüz seksen santimetre.
bir seksen işte abi.
bir seksen niye karşı çıkıyorsun o zaman? Madem bir seksen ise niye karşı çıkıyorsun?
Masanın tanesi mi?
E yüz seksen santimetre amına koyayım işte. Nasıl niye karşı çıkıyorsun o zaman? Bunun ölçüsü yüz seksen.
Sence?
Yat yanına.
Ya olamaz lan.
Değil lan, ne bir seksen mümkün değil ya. Bu kız bir elli değil mi amına koyayım? Nasıl yüz seksen?
Muhteşem bir tarif veriyorum, çek. Sucuğumuzu hazırlayalım.
Teyze var ya, gerçek bu arada.
Bu ne lan, bu ne? Ne diyor? Ne diyor chat?
Botoks.
Ne diyor? Ben artık oğlum o kadar alıştım ki yemiyorum.
Korktum oğlum ya.
Geri zıpladım.
Yemiyorum artık, yemiyorum.
Biz hazırız Çağrı bu arada.
Hazır mısınız? Benim oyun iniyor, bekleyin. Şaka ve son şakaydı bu. Artık bu saatten sonra şaka yok. Bitti.
Doğru. Aynen izlemiş aynen.
Sen güvenebilir misin ya? Tamam gelin bu gelin ilk el ama güvenebiliyorsan gelin. Bu kadar bozgunun bir arada olduğu bir oyunda yani. İlk el bıçın olma ihtimali var mı yani? Eray nerede ya Eray?
Efendim?
Eray ne yapıyorsun?
Poligondayım kanka, seni sikmek için hazırlanıyorum. Aaaa! Çok özür diliyorum Çağrı abicim.
Küfür yok Eray, bu küfür değil. Bak sana şöyle söyleyeyim Eray. Seni öyle bir sikeceğim ki. Tarihte bak şunu söyleyeyim. Tarihte Seks denildiği zaman bizden bahsedecekler oğlum, onu söyleyeyim sana yani.
Deli deli deli.
Oğlum ne olur beni de alın.
Etmiyordu lan. Bunun yanında
Amına kodum çıkardı. Senin meğer çoklu kişilik bozukluğun var diyor. Lan öylesin tabii amına koyayım. Baksana bir beyinde iki tane adam mı olur? Ne işin var senin burada? Çık git ya hayat bana. Sen siktir git amına kodum vücut benim diye mi ya? Lan bırak yayını ben yapacağım yürü git amına kodum durma. Ya ne demek sen yapacağım? Benim yayınım ya Allah Allah. Cem Bengül yazıyor orada. Bayındır mı yazıyor amına koyayım? Benim adım Bayındır diye zaten ben de Cem Bengül'üm. Gitmeyeceksin de benimle aynı koltuğu paylaşmayı öğreneceksin daha. Öğrenmiyorsun da ben sana buradan bir türlü siktirmenin yolunu bulurum yani. Ya bir yürü git amına kodumun cahili konuşuyor boş boş. Chat siz benim yanımda mısınız lan? Ne senin yanında olacaklar? Kimi seviyorsunuz lan daha? Ben mi? Öteki şu amına kodum. Tike amına kodum şak bayılın ters tak.
Zaten.
Amına koyduğumun ekibinde. Oğlum.
Az önce ne oldu?
<laughs> Bir tane lan.
Az önce ne oldu?
Allah aşkına. Bir tane normal beyinli bir insan yok mu lan şu ekipte bir tane ya?
Ben?
En akıllımız sensin, yarrağı yedik ama.
Susuz gül gibi solmuşum. Seni bir daha sanmıştım. Nerede, nerede, candan seven nerede?
Nerede?
Devam edelim hadi.
Araydık ya.
Öyle almamız lazım.
Ay.
Cyber hızlı oynamamız
Dur, gözüküyor mu lan karınca içerken?
Araydık ya.
Gö- gözükmüyor galiba.
Öyle almamız lazım.
Cyber
Burada da gözükmüyor.
hızlı oynamamız lazım bizim. Allah yani
İçine girmiş demek ya da böyle o k- için şeyinde, dibinde.
Yok Allah.
Bak.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Eee!
Ne oldu?
Ananı sikeyim.
Yaptığı şey işte.
Karı... Hayır karınca varmış üstünde bir sürü. Ananı sikerim. Ulan klavyeme klavyeme döktüm hep. Allah aşkına pause alın. Şu Red Bull'un üstüne bir sürü karınca geldi.
Bilmiyorum nasıl aldım.
Sana bir şey
Iy, yuttu hepsini bir de. Iy.
atacağım abi.
At bakayım.
Gel arkandayım. Allah lazım olur.
Hayır tamam şaka okey. Ee, bu şey ne? Ne işe yarıyor bu?
<laughs> Bu ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor Sincap'a?
Kaçıyor ya bir de smoke içinden.
Bırak gebersin, bırak gebersin.
Adam var adam var.
Bana koyayım çocuğu.
Hey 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 hey.
Kaybedeceğini bile bile oynuyorsun porno misali.
Aynen.
Pornonun da sonunda ne olacağını biliyorsun ama gene de izliyorsun amına koyayım.
Aynen.
Lima forehead falan yaptı. Valla mı nasıl girersin lan Valo'ya izlemiyorum.
Ya kanka bunu salalım artık ya bu Twitter makarasını. Aranızda çevirmenlik okuyan varsa Twitter'ı çevirebilirim.
Can you zamanımı?
Ee, Arka tampon dur, nasıl anlatsam şunu ya?
Ya a**ına kodumun çocuğu.
Niye, niye sövdü lan?
Abi çok dikkatimi dağıtıyor ya.
Tuğkan abi niye sövdü?
Abi o sizin koparılmıyor mu ya? Bu dönen şunu tut şöyle.
Dur abi bir dakika.
Bu oyun gerçekten bozuk ya.
Ha güç kaynağı mı?
Bazen evet. Sana katılıyorum kanka. Mesela dışarı falan uçan oluyor oradan. Nasıl ben anlamıyorum.
E benim amına uçsa o dışarıya uçan.
Ayıp değil mi? Abi diyoruz o kadar.
Yo yo Cyber burada asıl tilt olur oğlum. Steam'den de bir hazır edin bak.
Ne Cyber sen tilt oldun mu lan harbiden o maç?
Ne yapıyorsun lan? Ne oldu lan?
Ama ben kaybetmeyi sevmiyorum ya.
Oğlum sen kaybe sen bizi kazandın ama arkadaş olarak.
Ya zaten arkadaş.
Ya ama yeni bir arkadaş daha kazandın.
Kim?
Batuhan'ı seni s**ti ya götten.
Robot süpürge mal. Lan U P S robot süpürge mi amına koyayım? U P S güç kaynağı değil mi? U P S güç kaynağı değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? U P S diye geçiyor güç kaynağı. U P S kargo mu ötüyor?
U S B U S B olmasın?
<laughs> Bir dakika dur. Oğlum chat bak bir şey diyeceğim. Anlaşamadığımız noktayı söyleyeyim şimdi. Siz ben size ne ötüyor diye sorduğumda siz bir dakika bir dakika P C U farklı, ondan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bakın.
Ya U S B U S B.
Arkadaşlar böyle bir şey de var. U P S kesintisiz güç kaynağı. Böyle bir şey de var. Bu ayrı. P C U ayrı. Şimdi ben buraya ben buraya takılmıyorum. Ben ben buraya takılmıyorum. Benim takıldığım nokta şu. Ben size chat ne ötüyor dediğimde siz bana U P S demediniz mi? Şimdi nasıl bana U P S ne diyebiliyorsunuz? Ya ben sarhoşum, ya ben içtim, ya ben şu an beynime sahip değilim, ya da siz bana büyük bir oyun oynuyorsunuz şu an burada.
Ya öyle bir şey demediler ki. La adamlar U P S demedi, ups yazdı hani piş, ups. Anladın mı?
Dadadat. Dadadat.
Ups.
Dadadat. Ya çocuğu niye sinir ettin oğlum akşam akşam yani.
Yapma, yapma ya.
Cyber sen niye kaybettin? Hemen de kapatıyor sesini, şimdi Discord'da yumruk çekeceğim ya. Çocuğu niye derde soktun akşam akşam ya?
Piramit, U F O, o sasiye
Oğlum gülüp niye kapattın Discord sesini? Allah ya çocuk.
döndük ya. Piramit U F O videoları aç falan. Wow wow. Dış.
Abi beni yanlış anladın, konuşarak destek olur musun? Kumar batağına düştü çocuk. Adı Ali. Ali. Hayatta inenler çıkanlar her zaman olacaktır. Bunu yaşayan ilk kişi sen değildin. Son kişi de sen olmayacaksın. İleride dönüp baktığında arkaya gülüp geçeceğin hiçbir şey için tecrübedir ya. İyi ki yaşamışım ki bu halime gelmişim diyeceğin hiçbir şey için şimdiden canını çok fazla sıkma. Gene sık, gene sık ki gelişesin, öğrenesin ama çok da sıkma. Depresyona girme. Oldu mu? Benim moralimi düzelttiğin için teşekkür ederim. Sayende illegal, illegal yola ulaşmaya karar verdim. Gidip Dark Web'te iş ilanı bakayım.
Geldi.
Hi guys, how are you doing today? I can play play Raze or Sage. What you want?
Hey, can, can you play
Mutiko ya, Mutiko.
Okay bro. Thank you.
Kes sesini a**ına koydum salağa.
Jet'i de nokladı.
Oley. Attırsanıza ya. Tüh.
Aaa, imdat ya neden ya bunu?
Ya sen halledersin be. Sana bir şey Allah aşkına.
Bak spoiler yiyoruz bak.
Can abi. Can abi bunu çok yanlış bir anda söyledin.
Şu an hiç ölmemen lazım.
Can abi!
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an seni izliyorum. Bir şey yapmıyorum.
Kanka bu orospu Kemal benle oyna, <laughs> ben seninle oynayacağım diyor. Sonra da girmiyor. Ben vallahi bunu biriyle oynayacağım ya. Ben, ben beklemeyeceğim Kemal artık ya. Ya yeter ya.
Lan, Gel oynayalım beraber.
Lan niye sıcağı atıyorsunuz? Niye sıcağı atıyorsunuz lan? Niye sıcağı atıyorsunuz? İyi alıştınız ha bu sıcı işine de. Arkadaşlar insanları sinir etmeyin. Bakın insanları boşuna sinir etmeye gerek yok. Yani sıcı yazılacak bir şey değil. Gayet komik bir durum yani bu. Lütfen ya, lütfen. Sıcak
Zıpla kız. Kaç kız onlardan.
Lan beni niye izliyorsun?
Çok komiksin çünkü.
Oğlum oyun güzelmiş ha bu tarafları falan.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Sami! Sami nereye gidiyorum oğlum? Lan nasıl, nasıl, nasıl durduracağım?
Buna yeni mi geldi bu
Böyle bir şey mi var ya? Lan gir içine gir, içine giremiyor musun?
Girilmiyor, girilmiyor.
O ne?
Ananı s**eyim Sami! Rauf'un ahını aldım ya, yemin ederim.
Ben de gireyim mi?
Ben de gireyim mi?
Gireyim mi, gireyim mi?
Gir gir.
Yo. Hep içimde yara, kaldı bu bela. Şimdi baktım buradan durdum düştüm dara. Param yoktu cebimde ama çıktım yola. A, yo ve bela. Attım Valorant'ta bir tane bela. Ta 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 taradım ona. Arabada yattım. Kalktım ama güneşine doğdu içimde hep bu kapkara.
Eyyo. Çete aç Efe, sikmeyeyim ananı hadi.
Dediler bana. Ama ben yılmadım asla. Şimdi sen de İsa.
Devam etmem gerekliydi, son üç yılım kaldığında dünyada belalıydım. Bakın belimde bir silahla çağırdılar beni. Bugün yan yanayken hiçbir şeyim yoktu, bugün akıl sıra.